Bazı bitkilerin tohumlarını rüzgarları kullanarak dağıttığını biliyor muydunuz? Nitekim rüzgarla taşınan bütün tohumlar çok hafiftirler ve şekilleri de uçmaya uygundur. Helikopter benzeri bir yapıya sahip olan bu tohumlar dönerek hareket ederler ve kolaylıkla toprağa doğru düşerler. Bu bitkinin tohumları da rüzgarlarla dağıtılır ama tamamen farklı bir yapıya sahiptir. Kağıt gibi ince kanatlarla desteklenmiş olan tohumlar yüzlerce metre öteye kadar uçarak gidebilirler. Tohum yere ulaşır ulaşmaz kanatlar kuruyarak kopar ve bitki yeniden yeşermeye başlar. Son derece güzel çiçekleri olan bu bitkiye bakalım. Güneşin etkisiyle kurumaya başlayan bitkinin gövdesi topraktan kuvvetli bir rüzgarla ayrılır. Özel şekli sayesinde kolaylıkla yuvarlanmaya başlayan bitki tohumlarını yol boyunca dağıtır. Bu birkaç örnek tohumlardaki muhteşem çeşitliliği bize tanıtır. Bitkileri her şeyi yaratmış olan Allah eksiksizce yaratmıştır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sizin ilahınız yalnızca Allah'tır ki onun dışında ilah yoktur. O ilim bakımından her şeyi kuşatmıştır.